Bazı eski inanışlara göre domuz, sıradan bir hayvan değildir. İnsanla arasındaki bağ düşündüğümüzden çok daha derindir. Gözleri neredeyse bir insanın gözü kadar tanıdıktır. Genetik yapısı ise %80-90 oranında bizimkine benzer. Bu yüzden bazıları, domuzların yasaklanması tesadüf değil, der. İncil'de anlatılan o sahne de bu gizemi besler. H.Z. İsa, içi kötü ruhlarla dolu bir adamla karşılaşır. Ruhlar İsa'yı tanır, korkuyla yalvarırlar, bizi cehenneme gönderme. Bu adamın içinden çıkalım. Ama şu ilerideki domuzların içine girelim. İsa onlara izin verir. Ruhlar domuz sürüsüne dolar ve birdenbire yüzlerce hayvan çılgına dönüp uçurumdan aşağı koşar. Hepsi yok olur. Hristiyanlık da, İslam da domuzu pis ve necis kabul eder. İki farklı dinin bu konuda aynı görüşte olması rastlantı değilmiş gibi görünür. Daha da ilginç olan, domuzların yapısı gereği göğe bakamamasıdır. Başlarını kaldıramazlar, sanki cenneti göremezler. Hep toprağa, aşağıya bakarlar. Bu yüzden halk arasında onların içinde hala kötü ruhlar olduğu söylenir. Ve işin en ürpertici tarafı, yamyamlıkla ilgili eski kayıtlarda, insan eti hangi tada benzer, diye sorulduğunda verilen cevap hep aynıdır, domuz etine.